Ee, İsmail Bey, herkesin merak ettiği, özellikle annelerimizin, bebek doğduktan sonra tummy time ne zaman yapabiliriz? Ne zaman başlamamız gerekiyor? Ee, neleri etkiliyor tummy time? Bize bu konuda kısa bir bilgilendirme yapabilirseniz çok seviniriz.
Tabii. Şimdi her bebeğin gelişimi farklı çünkü prematüre olup olmaması, term olup olmamasına göre değişir ama genellikle e, başını kontrol edebiliyor olduktan sonra bu genellikle üçüncü ay gibi kabul edilir. Bazen ikinci ayda, belki daha erken de olabilir. E, bebek başını tutmaya başladıktan sonra e, göğsünden e, elimize tutup e, yay şeklinde aşağıdan yukarıya doğru, aşağıdan yukarıya doğru evin e, farklı bölümlerini onu izletecek şekilde, bu doğada da olabilir. E, bebeğin bir daha çok görsel uyarı almasını sağlıyoruz. İki, yer çekimini engellediğimiz için o aşağıdan yukarı doğru hareketle bebek birden boşlukta kaslarını, kol ve bacaklarını daha fazla hareket ettirebilecek hale geliyor. Onların deneyimini hissetmiş oluyor. Ve bu süre içerisinde de e, siz boyuna hani ona sesli uyarı veriyorsunuz ki daha çok hem görsel hem e, işitsel hem de kas e, gelişimini desteklemiş oluyorsunuz. Bu özellikle bebeklerin e, nöromotor gelişimini, yani kas iskelet sisteminin gelişimini, sinir sisteminin gelişimini destekleyen bir uygulama. Özellikle üçüncü aydan sonra bebekleri ben e, baş kontrolünü sağladıktan sonra yapılmasını öneriyorum.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.